Merhaba, hoş geldiniz. Sevgili Akrep Burcu, umarım iyisin. Her şey de yolunda gidiyor. Biz haftalık bakımımıza devam ediyoruz. Haftalık bakımlarla devam ediyoruz. Akrep Burcu'na geldik. Peki. Şimdi bakacağız. Bakacağız. Bir mesaj alarak başlayacağım. Peki mesajın gelsin. Yolculuk, hareket, buluşma, macera, yeni deneyimlere hazır olun. Şimdi burada tabii neyle alakalı niyetlendiniz tabii bilinmez ama mesajınız bir yolculuk, bir yerlere gitmek, bir şeyler yapmak, biriyle aklınızda bir şey varsa bir buluşma görünüyor. Böyle yeni deneyimlere de hazır olacağınız bir hafta. Tabii yani bu biraz bana şey de hissettirdi biraz. Seçim yapmak. Yani hazır mısın? Bu maceralara hazır mısın? Bu deneyimlere hazır mısın? Değilsen yeni bir keşfetme alanı bulamayabilirsin. Ama burada yeni bir şeyler keşfedeceksin. Bu karar doğrultusunda, kararların doğrultusunda hareket gözüküyor. Ne demişler? Diyorum ya bazen. Nerede hareket orada bereket. Birazcık böyle sivrileceğiniz, birazcık böyle öne çıkacağınız, birazcık kendinizi parlatacağınız bir dönem olacak sizin için. Yolculuğunuz başlasın Akrep Burcu. Nereye istiyorsa, kalbin nereye istiyorsa, düşünceler neredeyse, kimin yanında, neyin yanında, ne şekilde kendini hissetmek, görmek istiyorsan onunla iç içesin. Ve burada sanki işte bir alan açılacaktı. Burada yeni şeyler keşfedecek gibisiniz de. Peki. Peki bakıyoruz, bakıyoruz. Güzel bir duman yükselmiş. Biriyle iletişimin başlayacak veya var olan iletişimsizlik bitecek veya iletişim var ama yoğunlaşma, derinleşme yoksa burada derinleşme var. Bağ kurma çabanız varsa bir yerlerle, bir şeylerle bağ kurma çaban sonuçsuz kalmıyor. Öyle. Bir de bir şeyleri kesinleştirmek de var. Bir şeylerde netleşmek de var. Hani şey derler ya, ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Dumana yaslanmış vaziyette, sarılmış vaziyettesin. Buna ihtiyacın var. Yani bazı gerçekleri öğrenecek olabilirsin ama çok can yakmayan gerçekler gibi hissettim. Yani işte şunun aslı şöyleymiş, şu gerçekten böyleymiş gibi. Peki. Şöyle göstereyim.
<clears throat> Evet, tam da bu noktada aranıyorum. Açsam şimdi şey olur, video kesilir. Çok da güzel başladık. Açmasam beklediğim yerden bir haber bilemedim. Tekrar döneriz. Bekleyelim biraz bakalım. Hep de böyle oluyor. Hep de böyle. Ne zaman videoya başlasam, yani şu 3 dakika önce arasa olmazdı sanki. Neyse bir bakalım şimdi, ben de böyle bir heyecanlandım. Güzel. Hadi bakalım. Şimdi size geliyorum sevgili Akrep Burcu. Bir bayan enerjisi. Yanında bir çocuğu var. Bir kişinin kapısını çalıyor. Yani şimdi şöyle söyleyeyim, aslında çok eril dişil olarak bakmayalım. Şimdi bir çocuklu insan size geliyor. Yani burada çocuk bir şeyleri hazır olduğu anlamını taşıyor. Tabii bir beraberlik, mutlu bir beraberliğin sırrı belki biraz çocuktur, bebektir falan ya. Belki işte evliliğinizi taçlandıracağınız nokta bir bebek olabilir. Belki bunun arayışındasın ve bunun için dinliyorsun. Ama bebek başlanabilecek, başlangıcı güzel olan şeylere işaret ediyor. Çok güzel bir ilişkiye, çok güzel bir işe, çok güzel bir duruma hazırsın. Seni hazır kıvama getiren şeyler var. Belki çok çok önceden beri beklediğim bir takım şeyler olabilir. Ama burada sana sunuluyor. Yani eğer sen hazır, karşı taraf hazır değilse ya da karşı durum hazır değilse hazır olarak görünüyor burası. Evet, kaldığım yerden devam ediyorum. Ve burada gördüğüm kadarıyla böyle özlediğin, çok özlediğin, çok istediğin, çok yanında olmasını istediğin enerjiyle bitiştiğini hissettiren bir görüntü var. Yani ne istiyorsan o çok işte hasret çektiğin insan da olur. Mesela bir ev kurmak, yuva kurmak, ev almak, bazı <clears throat> şanssızlıkları yok etmek de olur. İşte bunlarla bütünleşmiş haldesin. Peki küçücük bir soru işaretin var ama <clears throat> o soru işaretini es geçecek gibisin. Yani cevaplar senin içinde olmayabilir. O cevaplar için uygun yerlere müracaatın var. Küçücük bir kılıcım var. O kadar zayıf kalmış ki o mücadelen. O kadar az kalmış ki. Samimiyetsiz olduğunuzu düşünmüyorum. Bu konunuz her neyse samimiyetsiz değilsiniz ama kılıcınız küçücük. Kaldırsam mı, kaldırmasam mı? Yani iğne gibi kalmış. Sapı tamam kuvvetli ama ucu iğne kadar. Yani birazcık isteksiz, birazcık belki İnanmıyor olabilirsiniz. Bazı konularda böyle içinizden gelmiyor diyemeyeceğim. İçinizden belki çok geliyordur ama inancınız yoktur. İşte bu noktada sanki bunu değiştirmen gerekiyor. İki kişinin arası çok güzel şekilde sanki bu bakın uzun zaman alan bir hikayeymiş de burada tamamlanmış gibi ve başlarında da bir kuş var. Bereketli bir ilişki başlayacak olabilir ya da var olan ilişkinize bir bereket, bir heyecan, bir renk, bir mutluluk yansıyacak olabilir. Bakın burada çapraz bir görüntü var. Yollar kesişiyor demek. Yollar kesişiyor sevgili akrep. Çok güzel. Peki burada böyle başka neyiniz var bir bakayım. Yolculuk çıkmış ama evet önce bir plan. O plan dahilinde o yolculuğu, o hareketi, o buluşmayı ya da o yeni deneyimlere hazır olmayı hissedeceksiniz diyelim. Bakın tekerlekli görüntüler var ama üstü bir araba şeklinde değil, silik. Henüz yani ben bu yolculuğa şununla devam etmek istiyorum, şurada devam etmek istiyorum dediğin şeylerin ön koşulları oluşmamış olabilir. Ön koşullar oluştuktan sonra ki duman çıkıyordu. Sonra kendini artık bunların kollarında bulacak gibisin. Ya da senin kollarında olmasını istediğin her neyse. Ya da eline geçmesini istediğin imkan her neyse. Para, aşk, sağlık çoğaltıyorum. İşte bu enerjilerle bir aradasınız. Bu ara birazcık çevrenizle veya ailenizle birazcık böyle tartışma gibi, birazcık öfkeli gördüm sizi. Yani böyle bir yansımanız var gibi. Çünkü bir noktada kısıtlanıyorsunuz. İstediğiniz enerjiler çok daha farklı ama bu noktada kısıtlandığınızı hissettim. Şurada da aslında iki tane yine baş başa veren bir insanın kalpleri kafalarında çıktı. Yani bu etkili güzel bir görüşmeye de işaret. Belki bir iş görüşmesi. Kalpten geçen bir şeyin mutluluğu, heyecanı hayatınıza girebilir. Burada yalnızsın, köşene çekilmişsin. Burada bir öyle ailesel bir problem var. Onların halledilmesi. Belki de fikirlerine hani karşı çıkıyorlar. Onaylanmıyorsun belki. Takdir görmüyorsun belki. Çoğaltıyorum. Bunlar görünüyor. Peki hemen Rumi'den seçiyorum. Aşk kurtuluş yolunda bir gemidir'i bekliyorum açıkçası buraya. Güzel bir mesaj olarak bu görüntülere göre. Ama tabii bilinmez ne geleceği. Biraz ermişte de kaldım.
Ama kupaların onlusu geldi. Bu da gerçek zevk, gerçek aşk, gerçek mutluluğu yakalamaktır. Çok güzel geldi. Cennetin gül bahçesine benzerim. Dünyada eğlence bahçesine. Mutluluktan bir yani şöyle söyleyeyim. Eğlenceli geçecek bir zaman. Mutluluktan böyle havalara uçacağım bir şey de olabilir. Öyle hissettim. Eğlenceli bir dönem sizi bekliyor. Peki başka bir şey daha söyleyecektim ama uçtu kafamdan. İki tane güneş geldi. Çok güzel. Vakit tamam derler ya, vakit tamam. Gelmiş vakit. İnşallah diyelim. Tabii ki. Zamanın ne getireceği belli olmaz ama yani genel anlamda ifade ediyoruz bazı şeyleri. Evet, devam ediyor idik. Hemen şuradan alalım. Ay, şu gelsin bakalım. Yine kupa onlusu. Çok güzel, keyifli bir zaman. Çok mutlu olacağınız bir şey hayatınıza yansıyabilir. İnşallah diyelim tabii ki. Kupası, başlangıç, ermiş kartı bekliyordum aslında. Biraz içe çekilmiş gibi gördüm. Birazcık o kalıpları belki kırmak zor olabilir. Bir şeye alışkanlık var. O alışkanlık belki bir konfor alanı. Oradan çıkamıyor olabilirsin. Pek de memnun değilsiniz hayatınızdan. Hayatınızın en güzel zamanları bir takım yanlış kararlardan, bir takım artık başkalarının verdiği zararlardan dolayı uçup gitmiş gibi. Boşta geçirdiğin zamanlar için üzülüyor gibisin. Bakın burada, bakınız burada çalınan kılıçlarınız var. Yani mutluluğunu yitirmek, var olan şeyleri kaybetmek gibi hissediyor olabilirsin. Ve bir müddet içine çekilmişsin. Orada bir şeyler aramış bulamamış da olabilirsin. Ama burada bir görevi görev olarak düşünmüyorum ama inançsal bir meselenizi tamamladığınızı düşünüyorum. Şimdi yetim kalmış, yalnız yalnız bir kartımız var ya, yalnız yalnız, mutsuz mutsuz, keyifsiz keyifsiz olmak. Gönlüne göre bir takım gelişmelerin olmaması ya da yani bir takım şeyler aslında sizden geçiyormuş da yani fırsatlar gelmemiş mi? Gelmiş ama siz es geçmişsiniz gibi. Bazı şeyleri ıskalamak var. Kupa üçlüsüyle bir kupa beşlisi 3 tane kupanın devrildiğini, 2 tanesinin halen arkada olduğunu ve bu insanın kaderine küstüğünü, pişman olduğunu, karalar bağladığını gösteriyor. Ve işte artık bir şeylere karşı daha keyifsiz, daha isteksiz, daha gönülsüz ya da inancınız dedik ya, inancınızı belki o konu neyse onunla alakalı inancınızdan bahsediyorum. <clears throat> Yitirmek yani artık olmaz. Artık bu iş tatlıya bağlanmaz. Ben bu güneşi yakalayamam. Zaten hani zor bela elde ettiğiniz bir şans da olabilir. Bilemiyorum. Ama kart yine diyor ki, burada bu yorumu yaptım. Bunu çok iyi hatırlıyorum. İki tane kapı var. Yani eğer diyor, yani burada bir şeyi seçersen yeni bir alan keşfedip yeni şeyler deneyimleyeceksin. Ama eğer karar almaz yerinde sayarsan tabii bir şey kaybetmeyeceksin ama deneyimleyemeyeceksin bir şey. Farklılaştıramayacaksın belki bir şey. Yani bir rutinlik ortadan kalkmayabilir. Buna dikkat. Yattığı yerden lahitin üzerindeki insan böyle bir sessizlik. O sessizlikte belki biraz boğulmuş ve huzursuz hissediyor olabilirsiniz. Kılıç onlusu uykusuz geceler, zamansız belki kopuşlar, beklemediğiniz durumları haber verirken burada bakın halen bunun işte acısında, bunun sıkıntısında, özleminde artık çoğaltıyorum. Bir kaybediş olabilir sizin için maddi manevi. Burada uyuyamayan bir insan var. Fakat gel gelelim. Sana iki güneş kartı boşuna gelmedi. Bir de mesajın var. Hayat sana çok güzel bir mesaj gönderiyor. Bu ara antenlerinizi dışarı çıkarın. O mesajları havada kapın. Nefes alacağın zamanlar geliyor. Evet, olayın tamamlanmadı. Yarım kaldın. Ama tabii her yarım şey tamamlanacak diye bir şey yok ama sizin öykünüz tamamlanmak üzere varmış gibi hissettirdi. Bir ata binen bir çocuk vardı ama bizde o şey gelmemiş. Tamam, şu iki kartta güneş kartı gelmiş. Klasikte ata binmiş şekilde çıkıyor güneş kartı. Onunla şey yaptım. Şimdi her ne olursa olsun burada bu iki figür, bu iki güneş kartı neden geldi sana? Hareket, enerji ve bazı şeyleri korkusuzca gerçekleştirmek. Güneş kartı şansın kartıdır. Bunu unutmayın. Şansın geri dönüyor. Şans sana geri dönüyor. Ve tamamlanma gözüktü iki kartta da. Seni unutamadım, unutamıyorum. Peki aklınızdaki kişinin enerjisine bakıyoruz. Ne var ne yok.
Şimdi bir yerde olayın durmuş gibi. Bir sessizlik hakim gibi. Yani sanki o vakit sen istediğin zaman değildi. O vakit kendiliğinden dolacak da birden o şey çalacak gibi. Hani guguk diye böyle bir şeyden saatten kuş çıkar ya. O artık vakti gelmiş ötecek gibi. Onun ötmesiyle birlikte sen de yine şöyle bir şifa depolanacak, mutluluk depolanacak. Güneşine tekrardan bulacaksın. Güneşine tekrardan kavuşacaksın. Şu yalnızlığın bitiyor diyelim. Zaten burada da hareket, buluşma, bu kişiyle yeni deneyimlere hazır ol kartı gelmişti. Ama bu aralar bu kişiye çok yoğunlaşmışsın. Zaten hep kalbinde bu varmış da. Ama öyle bir istek, öyle bir çağırma var ki sizden tarafa. Yani kayıtsız kalamayacak bir karşı taraf var. Ve Tılsım Kralı'yla aslında geç gelen enerjiler ama geldiği zaman da böyle sizi ayakta diri tutacak, sizi böyle mutlu edecek enerjiler çıkacak ortaya. Yani geç geliyor ama geldiğinde de hakkını fazlasıyla veriyor. Peki. Kendine iyi bak. Yorum yapmayı unutma. Hoşça kal.